Arkadaşlar selamlar. Efsane bir challenge'la karşınızdayım. Biz bunun A harfiyle başlayanını, M harfiyle başlayanını yapmıştık. Şimdi de P harfiyle başlayan silahlarla win almaya çalışacağız. Hatta ben size şöyle ekrana getireyim. P harfiyle başlayan silahlar hangisi diye. Benim şaşırdığım bizon oldu. Aslında evet bir ek vardı biliyorsunuz. Bizon'un isminin önünde. O şeymiş arkadaşlar. P P on dokuz bizonmuş. O yüzden etkinlik bölgesine geldim. Dedim ki burada bir tane bizon bulurum. Sonra da eğer bölgeyi temizlersem de otuz kişi gelmiş. Ben bölgeyi nasıl temizleyeyim kardeşim? Bir de şurada vermezse bittik diyeceğim. Vallahi de vermedi. Bir saniye. Orada mı var? Burada var, burada var, burada var. Arkada da adamların sesini duyuyorum. Daha sonra şey yapacağız arkadaşlar. P doksan çıkartmaya çalışacağız. Trenden falan bulmaya çalışacağız. Şimdi şurayı da bir lootlayayım. Sandık yok muydu burada bir yerde? Sol arkadan gelen ses niye aniden kesildi? Önümde. Oğlum nasıl yaptı lan onu? Problem yok. Sen vuramadım. Adam akıllı vuramadım. O da buradan mı geliyor? Evet tamam güzel. İlk killimizi aldık. İlk killimizi aldık. Plan çok güzel olacak. Efsane bir challenge olacağına gerçekten inanıyorum. Artık şöyle bir otuz kill mi alırız? kırk kill mi alırız? Tamam abartmayayım da elimden geleni yapacağım ama bana bir tane daha bizon lazım şu an. En azından iki tane olursa daha rahat ederiz yani. Sağ tarafta dolu da ben sola gitmeyi tercih edeceğim şu an. Sağ taraf çok daha belirsiz. Solda birini duymuştuk az önce. Şuradan bir geçeyim. Bu evin içinde olabilir. Orada ne var? Uzi var. Aa, evin içi dolu valla. Hatta kalabalıklar. Yetişirsem ki çıkabilir. Tamam. Tek mi lan bu? İnşallah biri daha yoktur. İnşallah biri daha yoktur. Yine gözüm yerdeki lootlarda benim. Hani P doksan çıkarsa. Ne P doksanı? Bak ikisini karıştırıp duruyorum. Bizon çıkarsa onu da alayım diye de. Sizde var mı beyler? Vallahi var. Çok iyi. Şimdi onlar düşünsün kardeşim. Bu arada sizler de tekrardan hoş geldiniz. Hangi harfle başlayan silahlarla win almaya çalışalım? Bunu yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Gitmişken mutlaka like atmayı ve videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var olan. Ben seni bombayı uçuracağım kanka. Bombayı uçuracaksın sen. Bak net diyorum. Allah. Elimde kalacaktı bomba atmasam. Vallahi atmasam. Sıkıntı yok. Şuraya bıraktım bombayı şimdi de. Canı az. Canı net az. İşte bu kadar. Biri deve dönüştü. Kaç. Abi sen devi nereden buldun? Onu benim de bulmam lazım bu arada da. Lan şuraya gidiyoruz. Şimdi biri de önüme çıkmasın. Sakin ol Burak. Sakin ol. Burayı temizleyeceğim. İnanıyorum. Sadece dikkatli olmam lazım. Trene bazen birileri gidiyor da. Gözüm orayı kesti. Aha. Sağda da var biri. Hem sağ hem sol.
Bir şey diyeceğim, bu yukarıya gelirse ona bir sürpriz yapabilirim. Aynen. Böyle yapıyorum. Hop. Bom. Ölmezse, bomba uçmazsa biz onunla alırız yani. Sıkıntı yok. Sağdan duyduğumuz ses nereye kayboldu? Aha da arkada. Bot mu lan o? Vallahi bilmiyorum da. Bu tarafa döndüm artık arkadaşlar. Şu önüme gelebilir. Bot lan bu. Botçuk. Bir de saklanıyor, arkaya falan gidiyor. Beni delirtecek ya. Bu botlar bazen beni uğraştırıyor ya. Ne oluyor? Bu, bu bizim az önce peşinde olduğumuz bot mu lan? Ha o tamam. Yine bir dev sesi aldım. Aklım çıktı biliyor musun? Şu kili de yazıyorum. Etti sana beş. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bir kendimizi toparlayalım. Şu iki x'i de atacağım. Az önce lazer bulduk, almadı. O şeyde silahın iki silah takılı olduğu için yani. Aynı tarafa geçelim. Şuradan adamları görmeye çalışalım. Ona göre belki de rushlarız artık, bilemiyorum ama geçmen lazımdı kardeşim. Ulan geç aşağı düş. Allah Allah. Deli misin? Diva ne misin? Bak işte. Biri var burada da. Bombam kalmadı. Molotofum var. Attım molotofu. Kafasında patlayan molotof. Böyle böyle alır mıyım ya? Alamam. İmkanı yok, alamam. Şu herifte bomba var mı acaba? Varmış ya. Şuna baksak adamla uğraşmayacaktık bile, biliyor musun? Şimdi herif arkaya gitti. Bir saniye. O loot'u almaya gelmeyecek mi? O loot'u benim almam lazım. Arkadaşlar. Bir tane bomba atacağım. Ama düzgün bomba çıkmadı sanırım. Hop. Ya delireceğim. Adamı bir türlü indiremedik ya. Sakin ol. Sakin ol. Önümde.
Final call.
Bomba atacağım.
All passengers should be on board immediately.
Oğlum tren gidecek lan. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Şimdi bu tren geri gideceği sekiz saniyesi var. Tamam, karşıya geçeriz. Ya M G verme. Kanka P doksan ver, gözünü seveyim ya. Saldırı titanını mı bulduk sanki biz? üç seviye kask yelek her şeyi ayarladık ama P doksan vermedi. Sol arkada biri var. Normal titanmış bu. Olur olur, o da olur. Bir hemen şöyle titana dönüşüp arka tarafa geçelim. Oradaki sesteki adamlar kimler bilmiyorum ama şurada dönüştük. Çok iyi. Vallahi müthiş başlangıç oldu. Bunu devam ettirip win alabilecek miyiz? Emin değilim ama bakalım başımıza neler gelecek. Bu gerçek değilmiş ya. Gerçek mi lan bu? Gerçek kaçmaya çalışıyor. Kardeş maalesef kaçamazsın. Yo yo kaçamaz kaçamaz arkadaşlar. Canı zaten çok azaldı. Hop. Gitti. Madem kili de çekeyim, orada bug'da kaldın zaten birader. O harbiden bug'da kaldı lan herif. Tamam.
Şunu da attığımda ölecek. Ölür müsün artık? Beni uğraştırıyorsun kanka. Aşağı iniyorum. Geri buraya döneceğim. Onun kili gelecektir diye düşünerekten. Umarım pişman olmayız. Burada bir tane A F K varmış. Tamam, onu aldım. Buna sıkan bir bot mu vardı sanki? Aha. Şuradaymış bot. Tamam, okey. Onu da hallettik. Bir toparlayalım kendimizi ama. Şurada çözüleceğim. Etkinlikten biri bakmasın diye burada çözüldüm. Şunu çektim. Baygınım da şurada. Onu da aldım. Buralar temiz. Şu anda temiz aynen. Kaç kile geldik? dokuz ettik. Müthiş ilerliyoruz. Harbiden diyorum, müthiş ilerliyoruz. Bir heyecan yaptım. Acaba şeyi beklesek mi? Riske atsak mı? Titan'a. Bence manevrayla oraya yaklaşırız ya. E şimdi sesleri alan herifler buraya dönerse beni şu an manevrada yakalayacaklar. O yüzden dikkatli şekilde şuraya ineyim. Kaç kişi kalmış ki bölgede? üç kişi diyor. üçü. Aa, benim az önceki kilim geldi mi? Vallahi sanırım gelmedi mi ya? Fark edemedim ama. Şimdi buralara bakacağım. on üç saniyesi kaldı Titan'ın. Ya da biz onunla da alabiliriz de. Şurada da varmış bir tane. Onu da çektim. Mermi lazım abi. Bize bayağı bir mermi lazım. Dur, ismini hatırlarım. Emret aynen. Gelmiş. Kili gelmiş canlar. Nereden çıkacağız buraya? Buraya da çıkıyorsun, arkaya atlıyor falan ya. Titan'ın süresi dolduğu için tekrardan Titan'a dönüşeceğiz kardeşim. Burayı on iki kille temizlemek istiyorum valla. Ama genelde son adamları bulmak çok zor oluyor kardeşim ya. Şurayı da geçmezsen saçma. Çok saçma. Bak nereleri geçiyorsun. O orayı geçemedin ya. Armutsun. Kaçırmak istemediğim için şu solda. Aynen burada. Kanka sen gidicisin diyebilir miyiz? İstediğin kadar sık. Kaçış yok. Nerede lan? Saklandı da. Aa, nereye saklandı lan bu herif? Dönecek şimdi de. Arkadaşlar bulamıyorum adamı. Ha, buldum. Tamam. Gidiyor gidiyor gidiyor, rahat olun. Son bir tane daha. Evet, bu gitti. Şimdi sırada bu var. Yukarıda. Aynen. Bir tane yedi. İki tane yedi. Aynı yerde bekliyormuş. Oğlum bunlar ayrı lan birbirlerinden. Süresi bitti. İşte sıkıntı şimdi çıkar çıkarsa. Yukarıya bir tane molotof. Burayı komple yakmamız lazım. Aa, bir tanesi de şeye çıkmaya çalışıyor. Sen nereye geliyorsun ya? Sen nereye geliyorsun oğlum? Ne artistlik lan bu? Vallahi var ya, bir saniye gelmese diğerini vuracaktım havada ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Elbet onu da alacak bir yolu buluruz da. Şimdi ne yapacağımı şaşırdım. Bir enerji basayım yine ben. Can her zaman dolu olmalı arkadaşlar. Diğer tren de artık inşallah yola çıkmıştır. Bizim tren gitti. O, o tren de yolda, aynen school tarafında. Ben o trenin içinden açıkçası şey bekliyorum. Aha. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? İki saattir. Var bir derdi de anlamadım. Tamam, çektim kili. Muhtemelen oradaki loot'a bakmak istiyor da oradan drop silah çıkmıyor değil mi? Allah çıktığını hatırlamıyorum ama şöyle bir gizli oda anahtarı mı? Tamam, güzel güzel. O da çok güzel oldu. Çok uzun zamandır da gizli oda anahtarıyla bir challenge yapmıyoruz. Aslında Mete ile, aynen Mete ile olan videoda bulmuştuk, bakmıştık oraya. Yine titan serumu. Oğlum basınçlı gaz tüpü versene lan. Herif buraya niye çıkamadı acaba? Şöyle bunu düzeltmişler mi diyecektim. Yok, düzeltmemişler de. Ne varmış burada? I S otuz iki var. Yok, bunlara ihtiyacım yok. İçeriye biri girdi. Arkadaşlar şu an içeriye biri girdiği için dikkatli olmamız lazım. Bir, arkadan açıklıktan bir ses duydum. Nerede? Bakın ta orada görüyor musun? Şu adam. Aa, durdum lan burada. Yok lan, adam değil ha. Buradaki de değil. Nasıl yapacağız? Bence ben içeridekini bulmak için yine Titan'a dönüşeyim. Tamam mı? Kafamızı rahat şekilde on iki hatta bulursak. Bak yine sıktı ya. Tam vazgeçiyorum. Buradan yine sıkıyorsun kardeşim. Ben yoksa sana gelmeyecektim ki. Vallahi sana gelmeyecektim. İmkanı yok. Boş yere sıkı. Oğlum çok sağlam sıktı lan. Bir tane daha şarjör boşaltırsa öldüm. Uf, canıma bak. Canım bir. Yemin ediyorum son anda yani. İnseydik vururduk ama. Onun mermisi yine bitmek üzereydi çünkü. Tamam, kili çektim. Bu içeridekinin sesini alsam bile yeterli. Titan'dan çözüleceğim hemen. Nereye gelmiştir? Sanırım arkadan falan girmiş olabilir, biliyor musun? Tren loot'una falan çökmeyi düşünmüş olabilir artık. Ha, burada. Nasıl tek attım? Yemin ediyorum tek attım. Sıkarsa alacak. Sıkmaması lazım.
The train is now approaching.
Nereye kayboldu? Arkaya mı çekildi? Oğlum niye denk getiremiyorum? Arkadaşlar herif burada. Tamam, sakin. Oy, ölüyordum lan, ölüyordum.
Final call.
Allah'ım.
All passengers should be on board.
Aklım çıktı. Niye vuramadım adamı? Emret mi? Emret intikam için gelmişti muhtemelen de. Yeni tren de geldi arkadaşlar. Yeni tren de geldi. Hadi ver artık şu P doksan'ı. Gidip saçma sapan keskin meskin koyacak, öyle düşünüyorum. Keskin ve Groza. Tahminim şu an o yönde. Adam geliyor. Nereden girecek?
Sol tarafa kadar döndü. Dolanıyor. Şu an riskli. Şu an çok riskli hem de. on iki saniyesi kaldı bu Titan'ın da. Bir yerden çıkabilir şu an. Hadi sene oğlum. beş saniye. dört, üç, iki, bir. Adam bölgeden çıktı. Ne alakası var? Oğlum niye bölgeden çıktın? Treni mi takibe aldı acaba? Canlar var mıdır öyle bir şey? Bir bakayım. Vallahi şurada. Titan'a dönüşeceğimi anladı ya. Bence o yüzden direkt kaçmak istedi. Kaçamayacak. <laughs> Abi çok üzücü bir şey ya. Bu Titan'la denk gelmeleri de direkt kafama sıksalar alabilirler bu arada. Tek şarjörde bile düşebilir. Mesela o herif iki şarjörü bacaklarıma sıkmaya çalıştı. Yine de indiriyordu neredeyse. Baksana altı yedi tane vuruyoruz. Elini zar zor çekiyoruz abi. Çok güçsüzleştirdiler yani. Şimdi tren geldi, loot'u nereye bıraktı kardeşim? İçeride kimse yoksa çözülüyoruz. Şu arka tarafa bırakmış olmalı. Yoksa bu sağ tarafa mı? Yok, buradaki M G olan. A V M lütfen P doksan çok lazım. Heh, tamam, P doksan var. A V M'yi alamıyoruz çünkü P harfiyle başlamıyor arkadaşlar. Ee, Bizon ve P doksan şeklinde ilerleyeceğiz. sekiz x'e ihtiyacımız olmaz. Lazer kalabilir. Aynen. Ondan sonra da yavaştan biz buradan çıkalım. Ben de sizlere küçükten like'ı tekrardan hatırlatayım. Kesin unutmuşsunuzdur. Şimdi bir ekranı küçültün ya da televizyondan nasıl like atılıyor bilmiyorum. Çünkü bizim bütün kitlemizin yarısından çoğu televizyondan izliyor. Nasıl like atıyorsunuz? Yorumlarda belirtsenize onu. Yorum atabiliyor musunuz acaba ya televizyondakiler? Ulan tam Tokyo'ya geldim. Burası da alan dışı kaldı. Bir, bir de şey, süresi de çok azaldı. Acaba kendimizi Tokyo'ya atsak mı? Atalım ya, atalım. Oradan ses mes. Oğlum bitiyor. Süre bitiyor. Açıkta kalacağım. Vallahi süre bitiyor. Şurada düştüm. Tamam. Hemen eve bir kendime eve atayım. Tamam mı? Ses falan duyabilirsek ona göre yöneleceğiz. Gizli oda anahtarını inşallah unutmam. Ben unutkan bir adam olduğum için. Bakayım yol üstünde nerede var? Yol üstünde şuralarda mıydı? Buralarda bir yerde vardı aynen. Muhtemelen oraya uğrarız. Bir de şu basınçlı gaz tüpünü de kullanacağım. Sağ tarafta da Toki'de de kimse yok gibime geliyor. Sayı düşüyor arkadaşlar. Yani sayının düşmesi evet işimize gelir de yine kill sayısını arttırmak için kötü bir durum. Pusmuyorsunuz değil mi lan? Birden çıkıp aklımı alabilirdi yani. Oğlum ne alakası var? Bak sağda bir tane terk edilmiş buggy. Leş sandıkları. Sukul tarafında bir tane araç.
Ama kimseyi göremiyoruz. İnanılmaz saçma geldi bu durum bana. Belki şu yeni gelen trenin içinde birileri olabilir. Bir de school'a bakmak lazım ama lan buralar alan dışı kaldığı için herifler çıkıp gitmiştir ki. Son bir kontrol yapayım arkadaşlar. Birileri var mı yok mu diye. Mesela sen araçla geldin, neyle çıktın derler adama. Şuraya da bir tane şundan yolladım. H S gözüktü de yok. İçi boş. Aha! Deniz aracı. Arkadaşlar deniz aracına bak mı acaba? Sıkıp üstüme çekeyim, bekle. Nasıl susturucu var. Dön arkana. Dön ulan, nereye gidiyorsun? Yani gerçekten çok saçma yöne ilerledi de. Ben de oraya doğru yaklaşayım. Hedefim bu artık arkadaşlar. Benim açıkça söyleyeyim. Buraya tutun. Evleri alabilirsem bence görebilirim diye düşünüyorum. Belki de Yasnaya'ya dönecektir oradan. Ama onu da kestiremedim ama. Buraya da çıkamıyoruz. Aha! Konuşurken şeye kadar geldik. Yemin ediyorum unutmuştum. Yanlışlıkla geldik yani. Gizli odaya bakalım. Belki yine P doksan verir. Mermilerini arttırtır. Oyun sonunda bu mermiler çok ihtiyacımız olacak yani. Vallahi verdi lan. Koyuyordu buraya iki yüz tane. Aynen. Onu bir alalım. Çantada yer yok diyor. Şunu dört bombanın birini bırakabiliriz. Bunun dışında iki sisin birini bırakabiliriz. Çünkü silahtakileri de alacağım. Anca yeter. Anca yeter. Bunu da çektim. Tamam mı? Şimdi bir de deve dönüşelim. Bir de Titan'a dönüşelim. Allah Allah. Arkadaşlar. Bulamadım ya herifi. Kaybolmuş. Şu önümde de bir tane drop var. Eve yetişirim aynen. Soldaki eve yetişirim ama bu drop'a bakmak istemiyorum. Aha. Arkadan sıkıyor. Oğlum ben oradan geldim. Lan yeni yeni atlıyorlar. Ne alakası var? Titan'ın da süresi açıkta bitti. İnşallah arkada kimse yoktur. Ben onları buradan keseceğim. Tamam mı? Ondan sonra Titan'ın süresi doldu. Direkt dalacağım. Ben şöyle birilerini falan... Aa, sağdan da Titan geliyor. Kalabalık bir ekipler. O ekibi vurmazsak cidden başımıza bela olurlar arkadaşlar. Sağdaki Titan bunlara dalsa bu esnada ben de giderim, ona yardımcı olurum. İşi hallederiz. Yoksa inanın yani win alma durumumuz çok zor. Ne oluyor lan? Biri çok yakınımdan sıktı. Ne alaka? Hayır. Sıkıntı yok. Ben getiremezler öyle kolay kolay o kadar uzaktan da. Titanımı şey yapacaklar. Canlar. Gidene kadar vururlar yani. Birileriyle çatışıyorlar la bunlar. Kimle çatıştıklarını anlamadım ama. Aha Titan. Onlara doğru gidiyor.
Abi yok, bizonla bu kadar uzaktan imkansız gibi bir şey ya. Alttakine dokunmayayım. Bu herifle birlikte hareket edelim bence. Arkadan biri gelirse öleceğim ama. Lan var ya, birini baysam. Ya birini baysam da nasıl bayacağım? Bu herifi sıksam alabilirim biliyor musun? Boşa sıkıyorum. Çok mermi harcıyorum. Of. Ne H S'ler yedi de. Lan düştü, düşecek. Mermiyi bitirdim bu arada. Arkadaşlar. Vallahi mermiyi bitirdim. Titan'ın da süresi doluyor. Ben artık daha otuz saniye varken güvenli yere geçeyim. Belli ki alanı sağ tarafa şeye verecek. Oha. Ne sıkıyorlar lan hainler. Süremiz yeterli olur. Ben de şuradaki evleri atacağım kendime biraz. Kendime bizon mermisi ayarlayacağım. Sıkmayın oğlum. Ne sıkıyorsunuz? Gelmeyin de üstüme. Aha. Bu ne yapıyor lan burada? Arkadaşlar. Adam şeyi açtı. Neydi o? Adını unuttum. Bir saniye. Önümde kalabilir yani birazdan. Ama çatıya çıkamam. Çatıya çıkamam. Sakin ol. Gözükmüyor. Düştü. Emret mi? Oğlum Emret sal lan peşimi. Gözünü seveyim sal peşimi. Bu heriflerle arkadaş mı Emret? Bu şey onu, uçak onu yukarıya kaldırmadan kili de çektim. Güzel güzel. Uzun süre sonra bir kill almak beni aşırı mutlu etti. Bizon mermileri arıyorum. üç x onda kullandığım için arkadaşlar. Ulan var ya, aslında Titan'ın süresi olmayacaktı. Her maçımız win. Her maçımız ya. Ne yapıyorum? Uzi'yi aldım gidiyorum. Sakin. Buna geri döndüm. Orada kapışıyorlar. Favorim işte diye biri bayıldı. Bir saniye. Oğlum çizgi halinde gördünüz değil mi arkadaki spreyi? Tane tane sıkayım. Aynen tane tane sıkacağım bundan sonra. Bunlar çünkü kendilerini gösteriyorlar. Bu herifler de soldan birilerine deniyorlar diyeceğim. Adam da bana keskin de mi sıktı sanki? Bir saniye. Aşağı geçmiş. Lan atladı. Orası alan dışı kaldı. Aynen arkadaşlar. Alan dışı kaldı orası. Daha çok fazla şey var oyunda ya. Rakip. sekiz kişi diyor baksanıza. Hadi üçü orada. bir ben dört. Kalan beşli nerede? Buranın kapısı açılmış. Çok dikkatli olmam lazım. Suya falan ölürsek oturup ağlarım çünkü. Videoyu buradayken paylaşamam diye düşünüyorum. Win'i yazacağım ya. Vallahi Win'i yazacağım. Rahat olun.
Şu evi aldım kendime. Güzel bir açı bulayım. Bir şey diyeceğim. Yok yok yok. Bu ev değil. Bu ev değil. Soldaki mavi ev. Hem sağdakileri göreceğim diyecektim. Alan dışı kaldık. Abi nereye gitsem alan dışı kalıyorum ya. Çok sinirleniyorum böyle olunca ya. Bir kere de bize ver dostum. Bir kere de bizi alanın içerisine at ki rahat oynayalım şu oyunu yani. Yani açıyı güzel bulmuştum aslında burada da. Problem yok diyeceğim. Oo, bunlar adım adım ilerliyor. Bir tane karşıdaki evde. Bunlar beni görmemişken şöyle yapayım. Açıyı alırsam rahat indiririm bu herifleri çünkü. Sakin. Tamam. Böyle yaklaşıyorum. Önümde kalabilirler. Problem yok. Hala oyundaki sayı çok fazla diye düşünüyorum. Bakın hala. Aynen. Bak bu açıdan herifleri vururum. Sonra da ne yaparız biliyor musun? Alana atarız kendimizi. Şöyle. Bu evler alan mı? Evler alan mı kardeşim? Oğlum alan mı? Oradaki parayı nasıl işaretliyorum? Değil. Tam tersi. Şurası alan mı? Oğlum orası da değil. Tam karşıda lan bu heriflerin olduğu yerden geçmem gerekiyor. Arkadaşlar. İşimiz şimdi bitti diyebilir miyiz? Nasıl yaklaşacağım ben bunlara? Allah. Sık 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 indir. İndir kanka. Tamam. Arkadan gidiyorum. Arkadan yaklaşıyorum. Elime niye silah almıyorum ki? Burada kendime bir yer bulmam lazım artık. Sakin ol Burak. Halledeceğim. Şu karşı evin çatısı alınmış mıdır? Bilmiyorum. Alınmışsa ölürüm ama. İnşallah alınmamıştır. Tamam. Güzel. Çok sağlam yer. Arkamı kontrol ediyorum. Sanırım arkam boş ya. Sanırım arkam boş. Biri olsaydı çoktan vurmuştu çünkü yani. Karşı çatıdaki adamı vurmuşlar. Okey. Abi niye herkes ölü taklidi yapıyor ya? Kimse birbirine sıkmıyor. Şurası mı alan? Yok. Şurası alan arkadaşlar. Ve kimse birbirine sıkmadığı için çatıda alan da oradaki herifi vuranlar bence burada olabilir. Aha. Bombayı uçurdu bir tane adam. Okey. Sakince o zaman karşı çatıya mı geçsem? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Burası iyidir. Oğlum herif ne yaptı lan? Hepsini bombaya uçurdu. Vallahi billahi. Şurada adam.
Bir bomba atayım dedim. Kaçtı ama. Kaçtı, arka tarafa kaçtı da. Ne oluyor? Bu ses ne? Tren sesi. Tren sesini boş ver. Aha. Herif orada. Bekle. Bir bomba da ona atacağım. Ya da bu gelirse. Bu buraya yaklaşsa bunu atarım da. Gelmiyor. Bıraktım oraya. Hadi lan uçsun o. Vay hain. Ne oluyor lan? Çatışıyorlar. Karşı sisin içinde birileri var. İçeride. Sisin içine deniyor. Tamam, problem yok. Bence adam o soldaki şeyin arkasında olabilir. Bomba bıraktım oraya. Uçmadı. Buradan lootları alayım. Tamam, sakin. Oğlum nasıl yaşıyorsun sen hala? Öldü. Tamam, bir kill daha çıktı arkadaşlar. on yedi. on yedi. İyiyiz. Alan içerisindeyiz. İki ayak sesi buradan duyuyorum. Biri karşıda mı? Yoksa üçü de mi içeride bunların? Tam emin değilim. Şöyle bir alana tam bakmam lazım. Bu son alan herhalde ha. Bayağı bir süre geçecek sonrası için. Yani açı almaya çalışırsalar vururum. Öyle düşünüyorum. Aha. Problem yok. Baygın. Bu baygın. Sen gel dostum. Eve girdi hemen. Karşıdakinin kilini çektim. bir vs bir vs biriz şu anda. Çok iyi. Çok iyi lan. Vallahi var ya, en eğlendiğim challenge'lardan biri oldu. Çok zorladı mı derseniz bazı zamanlarında zorladı. Karşıdakini bombayı uçurabilirim bence. Attım oraya bombayı. Biraz erken attık sanki. Sen alan dışı kalacaksın ki bir de kanka. Ha, bu herif alan dışı kalacak. Niye gelmiyor? Gel artık. Sağ taraftan çıkarsa alırım. Yapma. Aa lan nasıl? Manevra cihazı varsa öldüm. Ben ayrı zannettim bu ekibi ya. O da arkadaşını kaldırıyor şu an. Tamam, kaldırsın. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani iyi oldu. Ölmedik. En azından ölmedik. Bir şansımız daha olacak. Belki şunda yine cihaz varsa onu alacağım. Ama çok iyi zamanlamada geldi hain ya. Ben dedim ki ulan şimdi bunlar birbirlerine sıkıyor. Ben hemen alayım bir yerini de falan. Olmadı istediğim gibi. Bir de evin içi olduğu için kit sayısı fazla olan kazanır ha. Çıkmazsalar eğer. Bir saniye. Ben dört tane de kit buradan ayarlarım. Şu enerjileri de alayım hatta. Vallahi ya siz gelirsiniz beyler ya da kit savaşına kalırız, ben kazanırım. Ben size söyleyeyim yani şimdiden. Hiç bomba falan denemiyorlar. Niye? Ben olsam bomba falan denerdim yani. Açıyı bu taraftan alınca rahat ediyorum biliyor musun? Şuradan alırsam kötü açıda kalabilirim. Şuradan birini indiririm bize. Göster birader. Yukarı çıkarken alacağım. Hadi.
Oğlum herifler o kadar korkak ki. Hareket bile etmiyorlar ya korkudan. Ciddiyim bak. Ne sıkıyorsun armut armut? Dışarı çıktı. Bak bak. Bu bize bir mesaj vermeye çalışıyor bence. <laughs> İnmem oğlum çatıdan. Niye ineyim? Gel şuradan göster ama çatışalım. En alt kattan yukarıya çıkmıyorlar. Oğlum sıkma sıkma. Geliyorsan gel. İki kişisiniz. Tek olsan niye gelmeyeyim? Bak görüyor musun? Armut'un yaptığına bak. Ses gürültü yapıyor. Sinirlendiriyor şu an beni. Hak ettiğini alacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Hak ettiğini alacak. Zaman daralıyor. Hem onlar için hem benim için zaman daralıyor. Ne var? Ne var, benim çağırıyor. Yo, burada da değilsin. Aa, oradaki şeyi patlattı. Tamam. Evet, dört saniye kaldı. Arkadaşlar ben bir enerji daha basayım. Şimdi on beş saniyesi kaldı. Bu esnada çıkıp sıkmaya çalışmazlar herhalde, değil mi? Problem yok. Şöyle yaptım. Yok yok, artık bu iş dümen olur kardeşim. Ben size hayatta kendimi göstermem. Vallahi billahi göstermem. Bir tanesi alana düştü bile. Diğeri de düşecek. Bu win bizim ya. Rahat olun canlar. Hadi. O da kit dönüyor sanırım. O, bu ses onun sesi miydi? Oğlum hadi sene. Öldü. İşte bu kadar abi. Ben buraya heykelimi dikerim. Sizden de bir on beş bin like beklerim arkadaşlar.
Tamam kardeşim.
Hemen şöyle hasarı da merak ediyorsanız üç bin iki yüz hasarımız varmış. Ana silahımız tabii ki Bizon, bence P doksan'dan da iyi iş yaptı. Umarım keyif alabilmişsinizdir. Sağ üst tarafta bir challenge listemiz var. Oradan izlemeye devam edebilirsiniz. Ya da sizlere özel bir video sol tarafta olacak. Hepinizi seviyorum. Daha sonra yeni görüşene dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.